Samsun'da bulunan Cemal Yeşilyurt Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri hayvan sağlığı ve yetiştiriciliği dersine at ve sığır maketleriyle işliyor.
Tekrar ipi arkaya doğru alıyoruz. Buradan aynı şekilde geçirdiğimizde en az iki kişi ve bu kulak bölgesinden canları aşırı derecede yanar. Yani o sırada yaptığınız işlemi zaten hissedemez, size bir tepki vermez.
Makineyi çalıştır.
Derslere farklı bir heyecan getiren maket at ve sığır, öğrencilerin normal bir hayvan ile karşılaştıklarında konuya hakim olmaları noktasında kolaylık sağlıyor.
Nasıl uyguluyoruz? Merkezden perifere doğru, yani çevreye doğru ne yapıyoruz? Uygulamamızı yapıyoruz. Yıkadıktan sonra tek bıçakla jilet ile ne yapıyoruz? Bölgeyi
Öğrenciler maketler üzerinde bakım, tedavi, doğum gibi birçok konuyu öğreniyor. Öğrenciler maket at ve sığırla ders işlemenin oldukça keyifli olduğuna değindi.
Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlarımız damar yolunu açıyor. Ee, bu inekte ve e, atta gördüğünüz gibi deren sepsisi ve enjeksiyon yerlerini öğreniyoruz. Güzel geçiyor. Özellikle de uygulamalı gördüğümüz zaman daha da eğlenceli oluyor. Daha da çok bilgi sahibi oluyoruz.
Şu anda e, hayvan üzerinde uyguladığımız e, enjeksiyon yerleri, doğum, mastitis testi, meme kontrolü yani. E, sonra doğum, sezeryan bölgeleri, sonra göz kontrolü, e, ağız bakımı, tırnak bakımı, bunları görüyoruz.
Veteriner hekim ve hayvan sağlığı öğretmeni Yaşar Şahin ise bu uygulama sayesinde öğrencilerin mesleğe atılmalarına kolaylık sağlıyoruz dedi.
Öğrencilerimizi sahaya çıkmadan önce el ve kas koordinasyonu geliştirmek, öğrendikleri teorik bilgileri pratik hayata geçirebilmek için daha öncesinden burada uygulama yaparak mesleğe atılmalarında ve mesleki başarılarını arttırmada kolaylık sağlıyoruz.